Merhabalar. Dikte çalışmalarımızın bu bölümünde donanımında bir bemol bulunan Fa majör ve ilgili minörü olan Re minör tonlarda çalışacağız. 10. seviye ders videosunda bir diyez alan sol majör ve mi minör tonlarda çalışmış ve diyez sırasından bahsetmiştik. Bu derste sizlere bemol sırasından bahsetmek istiyorum. Bemoller donanıma yazılırken görseldeki sırayla yazılırlar. Bir bemole sahip fa majör ve re minör tonlar bu sıralamadaki ilk bemol olan si bemol değiştirici işaretini alırlar. İki bemollü tonlar olan si bemol majör ve sol minör, birinci ve ikinci bemol olan si bemol ve mi bemol değiştirici işaretlerini alırlar. Bu sistem 3 bemollü ve 4 bemollü tonaliteler biçiminde devam eder. Bu bölümde yazacağımız dikteler fa ve re notaları ile bitecekler. Diktenin tonunu belirlerken bitiş sesini la notasıyla duyumsal olarak ölçerek tona karar vereceğiz. Ayrıca re minör tonda yazarken karşılaşabileceğimiz bir diğer durum ise armonik minör ve melodik minörden kaynaklanacak tizleşmeler olacak. Armonik minörde tonun 7. derece sesinin, melodik minörde ise 6. ve 7. derece seslerinin tizleşebileceğini unutmamalıyız. Bu bölümde yazacağımız diktelerde iki yeni ritim kalıbı kullanacağız. Noktalı 8'lik ve 16'lık notadan oluşan Bursa kelimesine benzetebileceğimiz ritim kalıbı ve bu kalıbın tam tersi olan 16'lık ve noktalı 8'lik notadan oluşan Hatay kelimesine benzetebileceğimiz ritim kalıbı bu bölümde diktelerimize ekleyeceğimiz yeni ritim kalıplarımız olacak. Şimdi bu ritmik yapıların melodiler içinde nasıl duyulduğuna birlikte kulak verelim. İlk olarak noktalı 8'lik ve 16'lık notadan oluşan ritim kalıbını içeren melodimizi dinleyelim ve seslendirelim. Yeni ritim kalıbımıza odaklanarak dinlediğimiz melodinin solfejini yapalım. Şimdi de 16'lık ve noktalı 8'lik sürelerden oluşan ritim kalıbını içeren melodimizi dinleyelim ve seslendirelim.
Yeni ritim kalıbımıza odaklanarak dinlediğimiz melodinin solfejini yapalım. Sıradaki ilk 5 dikte fa majör, sonraki 5 dikte re minör tonda olacaklar. Daha sonra yazacağımız 10 diktenin tonunu sizler bulacaksınız. Hepinize iyi çalışmalar.